Merhaba. Şimdiki videomuzda ise Boba 4G kangurunun ayak uzatma aparatını nasıl taktığımızı ve nasıl kullandığımızı anlatacağım. Kutunun içinden bir de bu ayak uzatma aparatları çıkıyor. Bunlar ne işe yarıyorlar? Bebeğimiz artık ilk önce yastığı kullandık. Sonra yastığı çıkarttık. Daha sonra bu panel sabit bir panel olduğu için bebeğimiz biraz daha da büyüdüğünde artık kumaş bir dizinden öbür dizine kadar desteklememeye başlıyor. Desteklememeye başladığı noktada da bu aparatları düşünmüşler. Yani pratik bir düşünce gibi görünüyor ama bir süre sonra çocuklar artık büyüyüp güçlendikleri için bu aparatlara ayaklarını basıp kendilerini böyle yukarı doğru kaldırabiliyorlar. Yine de kullanışlı bir icat diyebiliriz. Şöyle yakına getireceğim şimdi. Bel kemerinin iki tarafında şurada böyle raylı hareket eden bir tane delik var. Plastik parça. Bu aparatın ucunu buradan geçiriyorum. Bunun içerisinde de 3 tane seviye var. Yani daha dar veya daha da geniş yapabilirsiniz çocuğun bacak boyuna göre. Mesela ben şimdi şöyle ortaya gelecek şekilde takacağım. Boşta kalmasın diye. Bunu taktım. Bunu da zaten takmıştım değil mi? Evet. Taktım. Şimdi kullanırken nasıl oluyor onu gösterelim. Bu sefer kangurunun belini biraz daha, kemerini biraz daha aşağı doğru takıyorum. Çünkü bebeğim büyüdü. Biraz daha boyu uzadı. Artık zaten bu kadar büyük bebekleri sırtta taşımak daha mantıklı ama bazı çocuklar onu sevmeyebiliyor veyahut da ebeveynler kendilerini sırtta taşımak için yeterli hissetmeyebiliyor. Gel bakalım. Çocuğumu aldım. Aynı şekilde kanguruya oturtuyorum. Tokasını takalım.
Evet. Şimdi tekrar bir popo yerleştirmesi yapalım. Ve kayışları gerelim. Evet. Arkadaki tokamızı da ayarlayalım. Şimdi bakın tam dizden dize. Yani bu bebek de neredeyse tam denk geliyor ama biraz daha büyüdüğünü düşünürsek bu böyle bir yaş civarı bir çocuk gibi. Şimdi ne yapacağım? Çocuğun ayağını daha iyi destekleyebilmek için şuradaki kumaş etini kesmesin ve oturuşu ergonomik oturuşa daha yakın olsun diye şurada ayağını koyduruveriyorum. Çocuğum sen şuraya basıver diyorum. Böylece dizi biraz daha yukarı çekti. Çocuk destek alıyor. Bacakların ağırlığını bunlarla desteklemiş oluyoruz. Evet. Bu şekilde. Bakın az önce aşağı doğru sarkarken şimdi dizler yine popodan yukarıya çıktı. Bunun kullanım yöntemi bu şekilde. Burada geçirdiğimiz halkanın bir rayı var. Biraz daha ileri, biraz daha geri yapabiliyorsunuz. Böyle. Teşekkürler.